Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM poşetimi açacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi bayağı bir şey var içinde. Şimdi ben poşeti açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yardım çünkü açamadım. İlk olarak önümüze bu gelmiş. Bunu arkadaşlar ben şoktan aldım. Ama kendi poşetim olduğu için içine kattım. Şöyle bir lip balm. Şimdi bunu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle açtım. Ay arkadaşlar, çok tatlı ve çok miniş. İçte böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hindistan cevizli kokuyor. Çok güzel, çok beğendim. Alın bence. Arkadaşlar, Trendyol'dan da böyle bir lip balm almıştım. Bu da çok güzel. Bunu da alın bence. Bir de böyle bir lip balm var. Bu da arkadaşlar sihirli ruj. Bu da arkadaşlar bunun ismini unuttum. Sonra arkadaşlar elimize gelen Danone'ler. Evet arkadaşlar, böyle bir Danone aldım çilekli. İki tane daha var ama onlar içeride, bilmiyorum nerede. Sonra elimize gelen o bubble tea arkadaşlar. Bakın böyle bir bubble tea çok güzel. Çilekli Bim'den aldım arkadaşlar. Şu an gösterdiklerimin hepsini. Evet arkadaşlar, böyle bir çilek aromalı bubble tea çok güzel. Bence alın. Bim'de 50 TL. Bu arada diğer videoda bunu deneyeceğim. Koşup izleyin. Sonra buna bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir Cracks eti patlayan lezzet acı baharatlı bir çubuk kraker aldım. Aynı zamanda da balık kraker aldım. Yine etinin. Sonra arkadaşlar böyle çikolatalı sütler aldım. Devamı içeride. Bilmiyorum neredeler. Evet, böyle dostum 4 tane çikolatalı sütünü aldım. Sonra burada bize bu şekilde gofret çikolatalar var. Bakın. Böyle arkadaşlar, bunları da tadı çok güzel. Bence bunları da alın. Link aldım böyle. Bunlar dışarı çıkmış, artık patlayacaklar yani. Link aldım böyle, kaç tane bilmiyorum. Annem almış. Evet, böyle 3 tane link aldım. Yine patates sade cips aldım böyle. Patates cipsi. Danonelerimizin devamı. Sonra böyle bir derece sakız aldım. Ve en son Bebeto böyle sakızlar aldım. Çok minnoşlar. Gördüğünüz gibi turuncu, yeşil, kırmızı, pembe, her renkten var, sarı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ardından da şimdi bunları yerleştirme videosu gelecek. Koşup izleyin.